<laughs> Gelince benzin kaç olacak bilmiyoruz ama biz balayına gidiyoruz arkadaşlar. Yemek yeriz de şöyle bir sıkıntımız var.
Benzinimiz bitti.
Benzinimiz bitti. Kendi anneni babanı seçemezsin ama karını seçebilirsin.
Hı.
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Bir tane bir şey yapacaksın doğru düzgün, onu da yere düşürdün. Hadi bakalım ben.
Lan bütün valizleri bana yükledi.
Hadi hayatım hadi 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 3 dakikada taşıyıver, bir şey olmaz.
Dış hatlar gidişte olmak insanı çok mutlu etmiyor mu?
Vallahi ben dış hatlar gidişte olmayı gerçekten çok seviyorum.
Şöyle bir yere gidiyoruz. Haritaya baktığınızda görünmüyor. <laughs> Dünya haritasına baktığınızda görünmeyen bir yere gidiyoruz. Çünkü güzel bir yermiş.
İnternetten baktık nasıl başımıza bir bela alırız diye. Dediler ki buraya gidin. Arkadaşlar Mauritius'a gidiyoruz. 11 saatlik bir uçuşumuz var. Türkiye'den oraya 11 saat aktarmasız gidiyor. Bu güzel bir şey. Vize istemiyor. Bu daha güzel bir şey. Tabii harç pulu istiyor. Vize kadar masrafı var onun da. Hiçbir problem yok. Tek kişi 150 liraydı.
Aa, harç pulu almadık.
Harç pulu alacağız hayatım. İşte bir onun masrafı var. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hadi check-in yapalım hadi.
Hadi check-in yapalım biz.
Check-in'e gidiyoruz.
Yani böyle şeylerden çok çekinirim ama. Vallahi çok eğlenceli bir adamım. Peki biz şimdi uçağa binmeden önce ne yapacağız? Güzel bir duty free turu yapacağız. Tabii ki de hiçbir şey almayacağız. Kendimize bir limit koyduk. Fazlasını harcama yapmayacağız. Mauritius'a gittiğimizde de biletleri falan ben size her şeyi detaylı anlatacağım. Uçaktan önce bir içeri gireceğiz. Duty free'de turlayacağız.
Duty free değil, duty free.
Ne?
Duty free.
Ne free?
Duty free. Duty ne ya?
Duty free. Duty free değil o. Çok saçma ya. Mesela bak şuna da çok karşıyım. Bana bak bana. Şimdi börek mi börek mi?
Börek tabii ki ya.
Şimdi bir dur Allah aşkına.
Ha.
Börek değil o şimdi bak. Ben börek deyince sanki içinde yağ kalmamış böyle 3 gündür böyle fırında bekleyen, satışı bekleyen bir şey gibi hissediyorum ya.
Hadi bak böreği anladım da liseye lise diyemezsin, anladın mı?
O da lise yani, anladın mı? Şey gibi hani zanaat, sanat.
Ay doğru. <laughs>
<laughs>
Söyle lisede.
Lise. Abi siz lise demiyor mu? Ne ilginç şeyler.
Az önce doğru söyledin, lise dedin.
Abi lise değil işte o lise.
Değil.
Ya gizli yumuşak G var. Türkçeyi de ben öğreteceğim bu yaştan sonra ya. Hadi hayatım şunları taşı. Gerçekten kamera taşıyacağım diye sadece şunu taşıyorum. <laughs> Yap vallahi yap. Bir kere yap. Al genişe çıktım bak. Yurt dışına çıkarken ben.
Bak bundan sonra şey, ben böyle geliyorum geliyorum, alnıma yaklaşıyorum, çıkınca Mauritius'tayız, tamam mı?
Tamam. Burnun yapay mı?
Ne yapayım? <laughs>
İğrenç. Bugün TikTok izledi de hanımefendi sabahtan akşama kadar. Yanımda riv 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 deyip duruyor yani. Sabahtan akşama kadar riv riv riv.
Ne? He he.
Ya şey esprisi var ya arkaya.
Allah'tan videonun başında göründü. Ha, kesersin.
Keserim tabii. Ne yapayım?
Ben daha hiç parfüm bile sıkmamıştım. 7 parfümün üstüne boşalttım. Karışım yaptım. Güzel de oldu. Geldim evime bir tane parfüm aldım. Sanki ben bütün parfümü sıkıyormuşum gibi oldu.
Vallahi şimdi çek o zaman.
Şu an parfüm sıkmadığım bir tek elinin üstü kalmıştı.
Onu da buna denedim.
Ve onu koklamadı bile daha.
Bu da bitmiş zaten.
Hani güzel de değil.
Strong, adını bile ezbere söylüyorum. Stronger Than You. Baksana. Hacı misi gibi kokuyor. Hacı misi aşkım.
Yani parfüm zevklerimiz o kadar birbirinden farklı ki. Baba bak 7, 8, 9, 10. Şu an böyle yanımda şey, <laughs> ayakta bir koku var.
Şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yanında Hintli taşıyor. Hintli.
<laughs> Böyle hacı yağı gibi oldu bütün kokuları birleşince. Bavulu bırakma da bir yerlerde.
Bu güzel ama vallahi güzel. Gelsene bir gel bir gel.
Gel.
Bir gel bir gel. Bir gel şuna bir bak. Elime sıktım.
Aşkım eline 4 tane sık.
Al buna sıkayım. Bu güzel.
Normal kolonya kokusu.
Dünyanın en güzel yeri Duty Free.
Duty free.
Duty Free. Ama şöyle bir şey var. Mesela parfümlerde tester hacimisi gibi kokuyor aşkım, o kadar güzel ki. Her şeyde mesela işte parfümlerde tester var, vücut serumlarında tester var. Ulan çikolatalarda, viskilerde falan da bir tester koysalar da biz de baksak ona göre alsak. Her şeyde tester var. Ben niye erken geliyorum buraya? Burada bu kadar şeyi sıkmak için.
Ha.
Şurada mesela hani bir pro odası olsa falan filan onlar çok da keyif aldıracak şeyler yani.
Az önce biz check-in yaparken uçak dolu olduğu için sadece orta iki koltuk olduğunu öğrenip onları alıp bütün keyfimiz kaçmıştı.
Bütün...
Yarım saat somurtuyorduk yarım saattir. Neyse ki düzeldik şu an sanki.
Valla ben şöyle bir sıkıntımız var ya, Kamil Koç'un otobüs... Kamil Koç şeyle... Konuşamadım ya işte. Canım sıkıldı bak. Kamil Koç da koridorda gidiyormuşun gibi bile değil yani.
Ya öyle bile değil çünkü orta dörtlünün öyle de değil.
Uçağı göstereceğim size. Uçağı göstereceğim size binerken de. Orta dörtlü palamut gibi gideceğiz yani.
Ah, en sevdiğim parfümü gördüm, gel.
Tamam. Bak işte bak. Bir kadında asla gidilmemesi gereken yerlerden biri. Duty Free. Bak. Gidişe bak. Az önce biri tester'ı cebine attı. Az önce ne oldu gördün mü? Kadın pardon pardon diyordu. Tester'ı biri cebine attı. Bu mu en sevdiğim parfüm?
Evet,
134 euro hayatım bu.
bu dünyada en sevdiğim parfüm. Bak sana şey olsun. Şubat ayında hatırlatması için.
Victor Rofiti. Tuvalete gireceğiz.
Bir saniye, bir saniye.
Ne?
Şu an saatlerimiz 11'e 20 geçiyor. Yani yaklaşık 40 dakika sonra senin doğum günün. O yüzden seç.
Aa. Burada girişe ne deniyor Hatun? Buradaki arkadaşlara bir teşekkür edelim.
Bilmiyorum.
Ha, bileti aldığımızda uçağa doğru gittiğimiz bir yer var ya.
Bilmiyorum, yalan olsun.
Buradaki kızlara geldik dedik ki, Gamze gitti dedi daha doğrusu. Ya dedi bizi dedi ortaya attılar. Orta işimizi ucağa göstereceğim. Gerçekten ortası çok kötü yani.
Orta dörtlü, iki tarafta koridorlar dolu. Biz yani iki taraftan da koridora bile geçemiyoruz. Öyle bir yer.
Çok kötüydü. Tuvalete kalkmak istesen kalkamazsın yani. Gamze gitti rica etti. Bizi cam kenarına aldılar. Valla gerçekten onlara çok teşekkür ederim.
Çok sağ olsun. Keşke adını öğrenseydik ya.
Keşke adını öğrenseydik ama o bana DM'den yazacakmış.
Çok teşekkür ederim.
Onun Instagram'ını DM'den yazarsa koyacağım buraya.
Teşekkür ederim.
Gördün mü uçağı şimdi? Burada ortada oturulur mu Allah aşkına?
Yani şöyleydi, bizim şu ve şu iki koltuktu.
Bizim neresi aşkım şimdi?
İki tarafımız doluydu, 15.
15. Yani burada uçulur mu Allah rızası için ya? Ama
Bir de sende boy da var maşallah.
gerçekten bir de yani benim boyum biraz uzun olduğu için sığamam buraya.
Buraya bile nasıl sığacağını bilmiyorum.
Buraya sığarım hatun. O arkaya yatırdım, arkadakini ezerim birazcık. Şimdi biz uçakta yerimizi değiştirdik, rica ettik, yine değiştirdik.
Yine değiştirdik. Üçüncü kez değiştirdik.
Ama böyle bir rahat yolculuk yapacağımı düşünüyorum. Bak şurada cam var. Bu okey. Buradan her yeri keseceğim. Ayrıyetten önümü gösteriyorum. Böyle bir uçuş yok. Arkadaşlar önüm. Yani buradan böyle full ön. Şuraya bakar mısın? Böyle bir ön mü var ya? Yani uzat ayağını. Hani da, bak ben boyum 1.86, benim da ayağıma ne kadar var bak. O yüzden şu an gayet rahat. Güzel bir bal ayısı olsun. Şimdi uçuyoruz artık. Oraya inince açarız artık. Bir uyuyalım.
Aa, şey yapacaktık burada, alnımızdan mı çıkartacaktık?
Ha. Ha gel anından çıkar.
Hadi.
Şimdi ben bütün konuşmayı bir geri alayım. Toplam 100 dolar verdik. 4800 buranın para birimini geri aldık. Şimdi buradan kendi ismimizi bulup otele gitmemiz lazım.
İyi.
100 dolar burada ne kadar yapıyor? 48 ile çarpıyorlar. 48 ile. Şaka gibi. Bak bak paşam kendine isim yazdırmış ya. Bak ya. Gamze kardeş. Bu abi. Reis ne yapıyorsun ya? Şşş, gel ülkeye gelmeler falan, isim falan yazdırmalar.
Aşkım transferi ben bulup ayarladım.
Ya helal sana ya. Helal sana ya. Hadi bakalım abi, bak bak bak. Gamze kardeş ya. Helal be reis. Görüşürüz hadi. Gelmeden önce mutlaka bir taksiyle anlaşıp rezervasyon yaptırabilirsiniz. Google'a yazdığınızda işte şurada burada taksi var mı diye hepsi zaten karşınıza çıkıyor. Siz direkt bekliyorlar. Bu büyük bir avantaj. Fiyat olarak da nereden baksanız buradan gideceğiniz çoğu transferden, çoğu taksiden daha ucuza pazarlık yaptığınız için böyle bir şansınız oluyor. Beyefendi geldi, bizi alacak, buradan otelimize götürecek, geri getirecek. Biz buradan 700 lira para verdik adama.
Yani şöyle ki otele sorduğumuzda gidiş dönüş transferi bize 110 euro demişti. Burada 40 euroya falan geliyor.
Yani burada da 40 euroya falan geliyor.
Yani 80 euro oluyor.
Burası Mauritius'taki şeker fabrikalarından biriymiş arkadaşlar. Bu şekilde bir şeker fabrikaları var. Burada şeker kamışları falan var. Direksiyon burada değil. Bize göre çok terste. Onlar burada kullanıyorlar direksiyon sağ tarafta. Trafik tam ters akıyor. İşte soldasın şu anda. Mesela sollamak için sağa geçiyorsun falan. Değişik bir duygu. Atladık hep beraber, şimdi otele doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir saat bir yolumuz var. Reşat bizim şoförümüz. Bizi havalimanından aldı. Buradan atlıyoruz, otele doğru gidiyoruz. 11 saattir yaklaşık yoldayız. Türkiye'den direkt aktarması da 11 saat sürdüğü için ve vize 10 saat ya, 10'da 11'de yani.
11 değil 10 saat.
Vize istemediği için ülke, biz de bunu gayet kendimize şans olarak gördük. Burayı da değerlendirelim dedik. Bence Bir bakalım bize görüşlerimizi sizle paylaşacağız. Güzel mi değil mi diye. Ama baksana mesela şimdi araba buradan geçiyor. Bana ilginç geliyor mesela bak. Kaç yıllık aşçılık hayatımda hiç bu kadar büyük bir mango ağacı görmemiştim arkadaşlar. Bu bir mango ağacı. Aslında burada yapabileceğimiz bir sürü yemek videosu da olur. Buradan da görmeyenler için Instagram'a bir baksınlar derim. Çünkü muhtemelen ben bu videoyu paylaştığımda 3-4 tane de bu ülkeden değişik yemek videoları da atmış olurum diye düşünüyorum. Çok değişik şeyler var. Burası benim gerçekten çok ilgimi çeken. Yani böyle bir ülke istiyordum ben balayı için yani. Hani gideyim gerçekten doğayla iç içe olayım ve hani değişik şeyler de göreyim. Bu da mango ağacı bak.
Aa, gördüm mangoları.
Mangolara bak. Kocaman mangolar var.
Şu an mango sezonuymuş.
Ticaret yapalım.
Mango sezonuymuş.
Ticaret yapalım.
Burada liçe de çok şeymiş.
Ha.
Güzel oluyormuş ama aralık gibi oluyormuş. Normalde mangonun da zamanı değilmiş ama işte bu iklim değişikliğinden dolayı mangolar şimdi olmuş.
Peki buradaki marketler hakkında ne diyorsun? Burada bildiğimiz aslında çok da bir marka yok arkadaşlar yani. Göstereyim ama. Aa, Haribo var lan işte. Haribo falan var. Ama bu abur cuburlar zaten hiçbir yerde yok herhalde. Bak bakalım ne gösterecek hanım. Gıda boyalarına bakar mısın? O neymiş? Vanilya. Abi fiyata bak.
Ha. Ben bu sandım.
782. 782 para kaç para yapıyor Türkiye parasıyla? 300, 350, 350 falan yapıyor. Bizim 1 liramız buranın 40 kuruşu. Yakında eşit oluruz ama. Çünkü geçen sene buranın para birimi 15 kuruşmuş bizim ülkemize göre. Bu sene 40 kuruş olmuş.
Ya bu arada biz pazar günü dışarı çıktık. Market hariç hiçbir yer açık olmadığı için market geziyoruz şu anda ama ben açık birkaç tane şey görmüştüm restoran.
Evet.
Oraya gidip yemek yiyebiliriz. Benzinimiz bitti.
Benzinimiz bitti. Ve gerçekten ne internetimiz var ne de arayacak kimsemiz.
Bir de
Sıçtık yani. Şimdi marketten böyle çıktıktan sonra 5 dakika falan bir yolumuz var.
çünkü havalimanında ben sana dedim ki hat alalım burada. 15 euroydu. Sen dedin ki burada pahalıdır, buradan almayalım.
Almayalım. Hala diyorum burada pahalıdır almayalım.
İnternetsiz kaldık o yüzden. Bugün pazar olduğu için hat alabileceğimiz yerler de kapalı.
Almayacağız ki aşkım, hatta gerek yok.
Nasıl döneceğiz biz şimdi?
Yürüyerek.
Hı hı. Yürüsek daha iyi.
7500 kilometre.
Hadi çıkalım.
Sen yürü oğlum.
Hayır, masala demek baharat karışımı demek.
Aşkım. Aşkım bak al.
Bak tikka masala tamam. Masala aynı şey değil işte bak bu tikka.
Tamam.
Bu tandoori.
Yan yana geldiğinde ne oluyor?
Yan yana geldi bir şey olmuyor.
Tıkka masal oluyor. Ben öğle arası dedim ama öğle arası değilmiş arkadaşlar. Saat Türkiye saati fark etmiyor. Bir saat ileride. Saat 1'de kapanıyor her yer. Bir tek galiba Türkiye'de yok bu ya. Pazar günü her yer açık. Türkiye'de burada pazar günü hiçbir yer açık değil. Her yer kapanıyorsa burada pazar ölü mesela şu an. Otele gidip boş boş birbirimize bakıp sevgilerimizi söyleyeceğiz birbirimize. Diyeceğiz ki ben sana çok aşığım. O bana diyecek ki ben sana daha çok aşığım.
Tüh ya.
O bana diyecek ki ben sana aşığım. O daha çok aşığım. Akşama kadar böyle gidecek. Aşkım kapı kapattılar.
Ya şu an şöyle bir durum var.
Yemin ederim kapı kapattılar.
Ben nasıl döneceğimizi düşünüyorum.
Aşkım hiç problem yok ya. En kötü ittirirsin ya. Ne olacak?
O yüzden değil. Yoruldum.
Neden yol? Sen mi ittirdin sanki gelene kadar? Anasını satayım yakın diye çıktık 80 kilometre yol geldik. Kimco motorla.
2 saat boyunca yol geldik.
2 saat geldik.
Demek ki neymiş? Motor yorucu oluyormuş. Yarın arabaya dönüyoruz.
Evet. Evet yarın.
İnşallah. Yarın değil, belki sonraki gün döneriz.
Belki sonraki gün bir bakarız. Aşkım şu herkes şu anda uyarı yapıyor.
Hadi gidelim.
Baba baba.
Hadi gidelim.
Herkes uyarı yapıyor. Çıkmamız lazım.
Geldiğimizde burası fulldü otopark.
Otursana.
Nasıl yani 3 dakikada nasıl bu kadar boşalmış ben anlamadım. Şimdi de şöyle de bir durum var. Gel çekeyim, sen gel. Şöyle bir durum var. Bizim motor kiralamamızın sebebi burada trafiğin ters akması biraz da. Kendimize güvenemedik.
Hava bayağı sıcak şu an. Deli gibi yanıyor ortalık. Herkes böyle denizde. Bak Gamze'nin üstüne bak bak. Bak hale bak. Tam turist ya. Biz bayağı böyle geldiğimizde çok üzüldük. Keşke böyle gelmeseydik. Burada insanlar partiliyor. Çadırlar kurmuşlar.
Su ve kum o kadar beyaz ki denizin yanında bile denizi göremedim.
Valla.
Evet, çok beyaz.
Güzel mi?
Çok güzel.
Peki keşke bikinini alsa mıymışsın?
Herhalde.
Balayının keyfini yine çocuklar çıkardı. Hadi bakalım. Hadi Necati. Bir kıvrak bir dans bekliyoruz senden. Kıvrak bir dans bekliyoruz.
Hayır hayır.
Kıvrak bir dans. Hadi hadi utanma bak.
Ya çok kızım şimdi yanına dans edenler utanacak.
Tamam olmaz bir şey. Hadi 1 2 3. Çat çat çat. Bak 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 hareketlere bak.
O kadar iyi dans ettim ki şarkıyı değiştirdiler.
Oo. Senin müziğin geldi.
Tam bir turistsin ya.
Bu bebek kim diyor ya? Bu bebek kim bebeğim diyor. Sen diyor nereden düştün buralara diyor.
Ha. Ha.
Tam turist ana. Bir de Türkiye'ye dönünce gör halimizi. Dondurma yer misin çocuk adam?
Yeni
Dondurma yenir ya. Hi. I want also one small cup. Adamsın. Bu da benim dondurmam. Cheers.
öde istersen.
Ödeyeceğim şimdi. Al. Tadım yapıyoruz biz beyler dostlar. Hangisi benim? Bu full olan benim.
Bu arada ben tadına baktım, bir garip.
Vallahi mı lan? Bence güzel ha.
Kötü değil.
Bence güzel.
İlk yediğimde garip gelmiş.
Şunun garantisini veririm, McDonald's'tan güzel. Burger King'den güzel. Şu neymiş?
Ne?
Bu.
Çilekli Hindistan cevizi.
Oo. Arkadaşlar şu gördüğünüz çilekli Hindistan cevizini adam mix yapmış.
Güzel bence o. Değişik bir aroma var bak.
Evet. Bilmiyorum aşkım, Arap nane gibi.
Dondurmada.
Nane gibi. Çektiğimiz yeri göstersene.
<laughs> Bence mi?
Şurada. Durduğum pozisyon da bu. Şöyle duruyorum yani.
<laughs> Hadi ben şuradan bir şeyler yemek istiyorum çünkü inanılmaz güzel bir koku geliyor.
Bir saat. Sen acıktın mı?
Acıkmadım, çok güzel kokuyor sadece.
O gelen koku döner. Yemin ederim.
Döner yemem. Döner yemeyeyim ya. Buraya gelip döner yiyeceğim. Ne yapıyorlar? İnsanlar ne yiyor?
Şuradan bir döner aldık.
Döner yemeyeyim ya.
Aşırı iyi.
Buraya gelip döner mi yiyeceğim?
Hemen puanla.
9.
Değil mi? Çok iyiydi.
Sen puanla.
Bence 10.
Her zaman daha iyisi vardır, bunu düşün.
Aşkım her zaman daha iyisi vardır, onu düşünemiyorum. Şu an yediğimin en iyisi bu. Yani şu an açım ve ne yesem 10 yani. Ama bu çok iyiydi.
Otelde de vardı bu arada. Tavuk döner. Ama katliam yaratılmıştı yani, korkunçtu.
Adam çok iyi kesiyor.
Buradaki döner iyi pişti ve iyi kesiyor. Sosu falan da çok iyi. Otelde yemedik ama yenecek gibi de görünmüyordu zaten. Hiç canımız yemedi.
Dışarıda aynı fiyata bu arada. Dışarıda da 200 aşkım burada.
Daha ucuz burada galiba. Yani 175'ti, sen peynir falan koydun.
Otelde 450 idi. Otelde 450 idi doğru.
300 oldu.
Burada 200 birime geliyor. 200 rupiye geliyor. Otelde 475 rupiydi. Ve yüzde yani 1 lira yok. Aynen. Buranın bizim 0.40 Türk lirasına denk geliyor.
1 rupi Türk lirası.
Ya beni hep tamamlıyorsun ya. Helal sana reis. Şu an biz adanın en kuzeyindeyiz. Kuzeyini size gösterdim. Burasının olduğu yer. Şimdi şehir merkezine doğru çıkıyoruz.
Port Louis'e gidiyoruz.
Port Louis. Burası güzel bir yermiş ama.
Güzelmiş.
Tatilin için 10 üzerinden puan.
8.
Niye her zaman daha iyisi var? Arkadaşlar geçin onu. Bence 10. Ama size şöyle söyleyeyim. Türk parasıyla eşdeğer koyduğunuzda hemen hemen fiyatlar aynı. Ucuz değil. Belki bir tık pahalı. Yani hani Türkiye'de 100 lira olan şey burada 105 lira, 110 lira falan yani.
Bu döneri biz Türkiye'de kaça yerdik?
Bu döneri biz Türkiye'de Beşiktaş'ta 60'a yiyemezdik.
60'a.
Bu döneri biz Türkiye'de 40 liraya yerdik.
Burada 80'e yedik demek ki.
Burada 80'e yedik yani. Ama bu yemeklerde çok da geçerli bir şey değilmiş yani. Ama mesela market alışverişlerinde falan kola burada 15 lira, Türkiye'de 12 lira, 10 lira falan yani. Bir tık daha pahalı. Yarı yarıyadan biraz daha az olabilir.
%50 pahalı yapıyor.
Yani. Markette video çekmek yasak ama böyle bir şey ya. Böyle bir sıra yok ya.
Market de kapanıyor. Burası da kapanıyor.
Yine burası da kapanıyor şaka.
Geldiğimiz her yer kurudu.
Az önce ben ters yönden gittim, bir de önümden araba geliyordu.
Önünde gerçekten tam karşımızdan araba geliyor ve dümdüz devam etti.
Ölüyorduk lan. Ama Türkiye ile aynı değil ya. Yani kafa Türkiye'de kaldı gerçekten. Özür dilerim aşkım ya.
Trafiğin ters yönde akmasını ilk şeyini yaşadık.
Vallahi. Yok <laughs> bu ilk değil. Bir sürü de sana çaktırmadım. Bu senin gördüğün ilk.
<laughs> İlginç bir bilgi daha veriyoruz şu anda.
Ne veriyor?
Ben veriyorum.
Bir de çekebilsen güzel olacak. Bak kameraya bak, Allah aşkına bak.
<laughs> İlginç bir bilgi daha. Benzinliklerinde tuvalet yok.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir YouTube videosu daha önce izlediniz mi? İzlemediyseniz yoruma yazın çünkü artık izleyeceksiniz. Bu çekiyor çünkü.
Sen de niye çekiyorum? En azından çekiyorum.
Ben de çekiyorum, öyle diyemezsin.
İşte budur ya. Sonunda geldik otele gerçekten.
Bir de otelden çıkarken şey diyordun ya, bizim otele döndüğümüz gece 1, 2, saat 5.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Biz yağmur yağar, fırtınalar kopar diye bu saatte dönmek istedik. Daha doğrusu o da bir...
Hayır, her yer kapalıydı, o yüzden bu saatte dönmek zorunda kaldık.
Aşkım bir bırak da rahat rahat yalan söyleyeyim ya. Allah Allah.
Pazar günü her yer kapalı. Yapacak hiçbir şey olmadığı için geri döndük. Yarın çıkacağız.
Asla motorla çıkmayacağımıza bir söz veriyoruz. Yarın bunu update edip arabayla çıkacağız.
Yani motorlu olsa bile bu motorla değil.
Aşkım başka motor yok.
Yok.
En küçük bile olsa bir tane araba lazım arkadaşlar. Yani küçük bir araba bizim işimizi burada gayet rahatlıkla görür. Bir şey taşımayacağız sonuçta.
Yorulduk.
Gerçekten yorulduk.
<laughs> Hiçbir şey yapmadık ama 4,5 saat falan yol yaptık.
4,5 saat yol yaptık.
Bu motorla.
Sadece git gel zaten 300 kilometre falan rahat rahat yol yap bu arada. Garanti var. Yani garantisi 300 kilometre yol yaptık. Götüm düzleşti. Böyle bir video çektik size dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar esenliklerle kalın. Ben Uğur.
Ben Gamze.
Görüşürüz. Bay bay.